Seni başka özledim annem. Attığım her nefes, attığım her adım seni özledim annem. Seni yaşattığını hissettim. Sensin istedim. O kişi sensin annem. Dayanılmaz sancılar içinde kıvıran etle tırnak misalim. Umutlar kollarına almak için aylarca beklediğin o can benim annem. O can benim. Beni ilk kollarının arasına aldığın zaman sevinç gözyaşlarım düşmüştü yanaklarıma. Bak annem, bendeki burada kalmış işte. Bak bak şuracımda. Dudağının kenarında da var. Küçük bir gül var annem. Bildiğimiz gül olmasa da beni öptüğün ilk defa dudaklarından kalan iz annem. Ne mübarek varlıksın sen annem. Sen ne yüce insansın annem. Aradan onca zaman geçse de sevincinden, üzüntünden, ağzından çıkan ilk söz anne, annem, annem. Bugün bir başka özledim annem. Aklıma çocukluğum geldi benim. Hani saçlarımı tarardım ya aynanın karşısında. Ben acı diyorum, çektirme dedikçe başka işlerim var diye. Onca işlerin arasında bir de ben vardım. Aslında sen saçlarımı tararken ben oyun arardım. Yeni yeni yürümeye başladığım zaman bir gece balkonda otururken al dedeyi öğrettiğini hatırlar mısın annem? Ay dedesi günü al yavrumu meleklerin dedesi eylek uyuturdun beni böyle. Aslında ben uyumazdım. Uyumuş numarası yapardım kendimce. Başım dizimde, gözlerim kapalıyken, pamuk ellerimle saçlarımı okşurken ben o pamuk ellerin altında bak annem, öyle dalardım uykuya annem.
Zaman geldi geçti annem. Büyümez sandığım yavrun şimdi kocaman insan oldu annem. Hani derdin ya hep, her fidan büyür, ağaç olur. Yaprak açar, meyve verir. Yağmuru da görür, susuzluğu da görür. Ben şimdi hayattan denen o zamanlar ne doğasındayım bilmiyorum ama Rabbime şükür ediyorum. Sen varsın. İyi ki varsın. Her nedense bugün, bugün fırtınalar kopuyor yüreğimde. Adını koyamadığım tarifsiz hisler var annem. Adını koyamadığım tarifsiz hisler var annem. Bu gece, bu gece balkona çıkalım mı seninle annem? Ben yine dizlerinde yatayım. Sen yine ninniler söyle. Üzüntülerin olmadığın, mutluluğun yağmur gibi yağdığın, deniz mavisi hayatlarımızın içinde baş ağrısı sevinçlerden, çocukların ölmediği, silahların atmadığı ve masum canların yanmadığı yarınlarını özledim annem. Baharı çok seversin bilirim. Kuşların cıvıl cıvıl uçtuğu, güllerle dolu bahçeler, yudumladığın bir bardak çaya bin türlü anlam yedirirsin. Ellerini açıp hep dua ettiğinde Yaratan'dan ne dilersin çok iyi bilirim annem, çok iyi bilirim. Bu gece ikimiz de balkona çıkalım mı annem? Ben yine başını dizimle koyayım, sen yine saçlarımla oyna. Tekrar tekrar yaşayalım o anı. Bir kez benim gözyaşlarım düşsün yanaklarına annem. Ninnileri birlikte söyleyelim. Birlikte gülelim, birlikte girelim yeni bir güne. Yeni bir gün. Çünkü bugün günlerden dokuz Mart, elli bir sene önce bu gece. Annem, senin mutluluğun akan gözyaşları düştü yüzüme. Doğum sancıların düşmedi mi annem? Annem, yüreği hasret kokan ve her sesi verişinde yüreğinde şimşekleri çakan annem. Bugün, bugün benim doğum günüm annem. Acılar içinde kıvranıp ellerini tuttuğunu, beni kokladığın gün, ilk aldığım nefese şahit olan ve ilk defa sinesine basan Sensizlik çok zor. Sen olmayınca kelimeler anlamsız. Sen olmadığında hepsi bir yanım eksik. Bir kulağım, kulağım duymuyor, gözlerim görmüyor. İçtiğim suyun tadı bile olmuyor. Bugün benim doğum günüm annem. İyi ki sen varsın annem. Yanaklarımda şefkatle dişlerim. Bugün benim doğum günüm annem. Bugün benim doğum günüm. İyi ki doğmuşum annem. İyi ki ben senin evladın olmuşum. İyi ki senin evladın olmuşum annem. İyi ki senin evladın olmuşum annem. Seni başa özledim annem. Attığım her nefes, attığım her adım seni özledim annem. Seni yaşattığını hissettim. Sensin istedim. O kişi sensin annem. Dayanılmaz sancılar içinde kıvıran etle tırnak misali umutlar kollarına almak için aylarca beklediğin.